Şey burada. Alırsınız, belleğinize atarsınız.
Başka niye fazla
Ee, zamanlı olursa geçer evde bilgisayarı açar. Bütününü de kayda alabilirsiniz. Yani en güzeli bu.
böyle yapalım?
İyi hocam yapsaydık keşke.
Ee, fakat işte bunu sizin çalışmayı yapmanız gerekiyor. Evde bir iki tane bilgisayar olsa kaldığınız yerde.
Var var.
Ee,
Herkesin var ne?
Bilgisayarı var bizim.
yani bir iki tane olsa bir kişi geçer karşısına. Ondan sonra kısaca kayıtlar alır.
Benim alırım var.
Sınav zamanı göre kayıtlar alır. Her şey. Veyahut da şu neydi diye baktığınız vakit bulabilirsiniz.
Flash belleği kaydedersin.
Şimdi ses kaydı mı yok?
Evet ya çocuklar.
Ve görüntü.
Şu an
Görüntü nasıl yapıyorsun?
Fatih Yavuz'u görecek misin?
Ekranı.
Ha, bir kuruş para.
Arasına arasına kaydediyor.
Evet arkadaşlar, sol yola geliyoruz.
Ama yeşil ya.
Sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet vardır. Sekizinci söz. Sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. İslami kanunlara uyma mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içerisinde bir emniyet ve saadet vardır. Yani zahiren zahiri bir külfet var.
Aa, üçüncü söz üçüncü sözde adam silah al.
Bir ağırlılık var.
Asker.
Denilebilir. Beşinci sözde yani her düşmanı alt ve mağlup edecek mirimalı bir düşmanı iki kiloluk bir silahı taşımaya mecburdur.
Dört. İki o. Evet.
Yani bu da nedir? İbadet ve takva diyor. Yine aynen oraya atıf yapabiliriz yani. Her düşmanı mağlup edecek mesela takvasıdır ve ibadetidir.
Ağır.
Külfet zahiren bu gözüküyor. Fakat manasında o kadar bir emniyet ve saadet vardır ki onu yaptıktan sonra rahat oluyorsun, emin oluyorsun. Kalp ve ruh e, saadetine medar oluyor. Şimdi sola geçelim. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır.
Özgür, özgür.
Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir.
Ne demek hocam?
O iki yol vardı. Eski zamanda iki kardeş beraber gittiler. Yol ikileşti. on beş yaşında ayrıldılar. Birisi sola gitti, itikat olarak İslamiyet'in dışına çıktı. Bir tanesi İslami kanun ve nizamlar çerçevesinde hayatını yaşadı.
Sağ
O iki yol başında, yani kendi iradelerinin gelmiş olduğu zamanda, kendi tercihlerini yapabilir bir seviyeye geldiği zamanda ciddi bir adam olarak Bediüzzaman'ı gördüler bu asırda. Veyahut da başka mürşitleri gördüler. Onları ikaz edici, uyandırıcı hakikatleri duydular. Din de onlara söyledi. Yani dini seslendiren insanlar onlara söylediler ki sağ yol şöyledir, sol yol şöyledir diye. Sonra sağ yolu tarif ettiler. Kanun ve nizam vardır. Sol yolda ise serbestiyet vardır. Hürsün. Yani nefsi emmarenin Esirisin ama e, kalp ve ruh noktasında onların dediklerini yapmıyorsun. Namaz kıl, hürsün, kılmıyorsun. İşte şu haramdır, şu helaldir, şunu yap, şunu yapma diye hiçbir kayıt tanımıyor. Önüne gelen her melaneti işliyor. Bu noktada bir serbestiyet vardır. Fakat hakikatte yine Üstad bunu münazaratta işliyor. O hürriyet, yani şuradaki serbestiyet ve hürriyet zahiri bir serbestiyet ve hürriyettir. Hürriyeti mutlaka hayvanlıktır diyor Üstad. Nefsi emmarenin esareti rezilesi altına girmektir.
Mutlaka hocam mutlaka ne demek?
Münazarata nasıl diyordu abi?
Mutlak mı?
Efendim?
Tamam hocam.
Münazarata nasıl diyordu abi? Dağdaki kardeşleriniz var diye. Bir tabir var diye.
O e, normal şu hürriyet ve meşrutiyetle ilgili bir tabir.
Allah Allah.
Hocam
O e, hürriyetin iki kısmı var arkadaşlar. Hürriyet bir şu anki ismiyle demokrasi, e, meşrutiyet manasındaydı.
hürriyeti.
Bir de işte saltanatla padişahla idare edilmesi, o ayrı bir bahistir. Oraya girmiyoruz. Bizim buradaki hürriyetimiz ise bir de hürriyeti mutlak hürriyet olarak alıyorlar. Her ne işlersen işle serbest. Şu andaki Avrupa'daki bu hayvani hürriyet diyor.
Komünizm. Yani hocam hürriyetin mutlaka mutlak hürriyet mi yani?
Yani
Kesin.
Komünizm, komünizm.
mutlak, yani kayıtsız hürriyet.
Esas hürriyet mi?
Mutlak demek
Ha tamam doğru.
Özgürlük.
kayıtsız demektir.
Hiç sınırı yok yani.
Mutlak hürriyet demek kayıtsız, sınırsız, ne işlersen işle olan hürriyettir ki bu hürriyet insanlara yakışmaz. İnsanı hayvan eder. Yani mesela e, hayvanların başına çoban, çoban niçin konuluyor?
Serbest oldukları.
Çünkü hayvan
Dağılmasın.
Serbest olmasınlar diye.
hürdür ve serbesttir. Yani şurası başkasının yeridir, girmemeliyim.
Fıtraten öyle değil mi hocam?
Şurası meramalıdır.
Fıtraten öyle.
Şurası işte Hızır Hasan amcanın yeridir, orası yasaktır. Şurası bizimdir. Böyle bir
Haramdır.
Haram helal daire.
kayıt tanır mı?
Her yere girer.
Hayır. Yemin Mehmet abi.
Haram.
Hiçbir kaydı yoktur. Mutlak hürdür. Gider istediği yerde otlar.
Çünkü hayvan.
Bu sefer ne yapılıyor? Hür olan, serbest hareket eden o hayvanlara serbest hareket etmemesi için iradesiyle kayıtlayan bir insan çoban başına dikerler ki şu serbestçe hay- hareket eden hayvanın hareketlerini kayıtla. O da ne yapar? Gider onun boğazına bir ip takar. Şuraya git şuraya. Gider başında durur, otlatır. Şuraya girmemesi için. İşte mutlak serbest olarak hareket eden insanların başına da böyle insanlar dikmek lazım ki o hayvanlar şeyden kurtulsunlar diye. Başkalarına zarar ve ziyan vermekten kurtulsunlar diye. Şurası yasaktır. Komşunun hukukuna tecavüzdür. Onun için rahat hareket edemezsin. İşte müziğin sesini, ne bileyim böylesine rahatsız edici sesleri son ses açıp da ben hürüm istediğim gibi yaşayayım diyemezsin. Bak başkasına zarar veriyorsun. Kılık kıyafet noktasında Açık saçık giyinerek başkasının duygularını tahrik edemezsin. İnsan sadece cesetten ibaret değildir ki cesediyle alakadar olsun. Kalp, ruh ve duygulardan ibarettir. Başkasının duygularını tahrik edici bir vaziyette rahatsızlık veremezsin.
Ama hocam
E ben hürüm diye şu anda işte çıplak olarak şeye çıkabilir misin dışarıya?
hocam mesela
Nedir? Başkalarını ahlaksızlığa teşvik ediyorsun. İnsanda ne bileyim manevi değerler denilen şeyler var, ahlak denilen şeyler var. Bunlar da bozuluyor. İşte bu noktada serbest olamazsın. İşte din ne diyor bize Ahmet?
Ne diyor abi?
Diyor ki sağ yolda kanun ve nizam vardır. İşte bu kanun ve nizam diyor ki gelişi güzel istediğin gibi giyinemezsin.
Evet. Gelişikleri yemek yiyemez.
Hayvan hayatında
sınırlı sınırlı. Hocam helal etmiyor.
Niçin? Çünkü hem sana hem de başkasına zarar veriyor. İşte ne diyor?
İstediğin gibi giyinecek.
İslamiyet'in tarifi için hürriyet odur ki ne kendisine ne de gayrısına zararı dokunmasın.
Ne sana ne gayrına, ne de gayrına. Hürriyet.
Bu hürriyet de İslami çerçevede vardır. Diğer hürriyet ise tam serbestiyet ve hürriyet ise Üstad ona o hayvanlıktır.
Hayır.
Nefsi rezileye esir olmak demektir.
Ben biraz söyledim.
Dağdaki kardeşlerimizde de var.
İlk benim zaman söyledim.
Aynı var yani.
Hürriyet odur ki ne kendisine ne de gayrısına zararı dokunmasın.
Bir de gayrı. Ya, yani bu hürüm diye rahat rahat giyirsen şey yapar.
Harekat-ı meşruasında şahane serbest olsun diyor.
Ne gayrısında değil mi hocam?
Meşru olan harekete, meşru hareketlerinde şahane bir şekilde serbestsin.
Meşru derken
Kimse gelip seni şunu şöyle yap yap deme diye kayıtlamıyor.
meşru dediğin de zaten başkasına zarar vermeyecek.
Tabi başkanıza.
Vermez değil mi? Yani
Yani İslamiyet, Kur'an bazı şeyleri sana helal etmiş ise insanlar tarafından da o yasaklanıyorsa bu istibdattır.
işte
Evet.
Yani benim kılık, kıyafetimdir, işte ne bileyim yaşamımdır. İslamiyet bunu bana helal etmiş. Ama bazı insanlar da geliyor, kanun koyuyorlar, nizam koyuyorlar kendilerince. Niye? Kendi heveslerine zıt olduğu için şunu şöyle yapmayacaksın diyor.
bizimki gibi.
Şu anda olduğu gibi.
Yani İslamiyet bunu ya helal ettikten sonra sen bunu haram etme tarafına, yasak etme tarafına nasıl gidersin ki?
Başörtüsü mesela.
Saçma ya.
Diyor ki yani şu okula, şu şeye nedir?
Var.
Ee, burada bir sınıf düzenleyeceksin. Mesela özel kolej lise açacaksın. Buraya işte bir tane en azından üç tane beş tane kız koyma mecburiyetin var.
Evet.
Yani ne kadar saçma bir şey, görüyor musun?
Yedi kişiden üçü kız olacak.
Olacak ki bu sefer sana e, işte eğitimde müsaade etsin, izin versin diye.
Her yerde eğitim olsun.
Bu nedir?
Aynen yani.
İstibdad-ı mutlaktır diyor Üstad. Cumhuriyet namını şey, Cumhuriyeti e, ne diyor? İstibdad-ı mutlaka Cumhuriyet namını vermişsiniz diyor.
Cumhuriyet namını vermekle doğru.
Diyor. Cumhuriyet bu mudur? Halbuki insanlar meşru hareketlerinde şahane serbest olması gerekiyor ki işte bu hukuku, bu yasayı İslamiyet getiriyor. Bu hamur çok su götürür. Bu kadar serbestiyet ve hürriyette bu kadar iktifa ediyoruz.
Ya ne yazalım oraya? Tamam. Bunu nasıl yazacak?
Ne yazarsa.
Serbestiyet ve hürriyet nefisteki bir serbestiyet ve hürriyettir. Yoksa hakikatte bu serbestiyet, şuradaki şu serbestiyet ve hürriyet hayvanlıktır diyor Üstad.
Değil.
Sağdaki
Rezil olan nefsin isteklerine karşı bir esarettir, hürriyet değildir.
Hocam hani şey demiştik ya, sol doğrusu mu oluyor? Nef nefsin hürriyeti değil mi?
Nefsin rezil hürriyeti diyelim. Veyahut da nefsin esareti, hürriyet gibi gözüken esareti. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Yani haram helal yoktur, namaz niyaz yoktur, serbestsin. Fakat bir tehlike ve şekavet, sıkıntı, azap, stres vardır ki şu anda ehli dünyanın tehlikesi, şekaveti hep bu noktadan kaynaklanıyor.
Şakavat ne oluyor?
Sıkıntı, azap, stres, bunalım, yani her türlü tehlike denilebilir.
Depresyona giriyorlar. Durmadan depresyona giriyorlar.
Evet, şimdi diyor intihaptaki ihtiyar sizdedir. Bunu kim söylüyor?
Ya şey muhalif.
Evet, o ciddi adam.
Ne demek hocam? Yol gösteren.
Yani intihap seçmek, ihtiyar tercih.
Seçmedeki özgürlük.
Seçmekteki tercih sizdedir. Hangisini tercih ediyorsanız edin.
Akla kapı açan ihtiyaçını.
Yani din akla kapı açıyor, iradeyi elimizden almıyor. Şu anda din bizim aklımıza kapıyı açtı. Şu derste bize sağ ve yolu gösterdi. Bundan sonraki tercih bize aittir. İstersen al şişeyi git meyhaneye, istersen al kitabı gel medreseye.
İntibah ne oluyor intibah?
Oo, güzel. Neyle hocam zaten?
Bir daha bu şiiri tekrarlayabilir miyiz hocam?
Al, al şişeyi gitme.
Hocam burada mı çıktı yoksa var mı? Bir daha söyler misiniz hocam?
İlham edin.
Şimdi,
İlham, ilham bir dakika.
İlham edin.
Neyle hocam?
İstersen al şişeyi git meyhaneye, istersen al kitabı git medreseye.
Allah Allah.
Gel, gel medreseye.
Gel dersen.
evet.
Gel külliyeye.
Şişe mi? Bak bir şişe attı buraya geldi
Almanya'ya.
Evet arkadaşlar.
şişe.
Şimdi bunu dinledikten sonra sağ yolu takip ediyoruz.
Sağ.
Devre ihtiyar. İrade, irade.
Sultan Bey'le sağ yoldan gittik hocam, sizin dershaneye doğru gidiyoruz. Herhalde şansa vardık. Merkeze gittik, günahlar çok oldu.
Ya bunu bir de depresyona giriyor.
Burada da
Geldik.
Parantezine yaz, cehenneme kadar hürsün ya.
Oraya gittik, medrese oraya gittik.
Parantezine yaz.
Evet.
Cehennem.
Tamam mı not işlemleri?
O o şey hürriyeti, ümsi medeniyeti şey yaptığında onlara yazacaksın ki altta cehenneme kadar hürsün.
Cehennemden sonra hürdürsün.
Hürlük nereye kadar hocam?
Cehennemden sonra
Aslında e,
Kabre kadar değil mi?
hür, hür
metni zor olan zaman Tiyatrosunu hürriyet noktasında
Sonra
Evet.
şeyde var.
Hocam milliyet.
Hocam bize saklayın hocam.
Hocam biz var mıyız yine?
Bize saklayın.
Biz olacak mı? Ben solo oynarım yine hocam.
Hakimlerden bir tane olabilir.
Tabii ki mezuniyeti bu dönem sonunda yapacağımızdan dolayı ikinci dönemde saçma oluyor. Fakat projeleriniz
Aa.
Benim oynamam lazım derken.
varsa şu anda
Hocam açılış töreni
Belki ben oynayacağım.
yazabilirsiniz. İkinci dönemde
nasıl abi? Hocam.
Hakim
Dönemin sonunda bitiyorum, mezuniyet var yani.
arkadaşlar birinci dönemin sonunda,
Hürriyet.
Bak.
bu dönemin sonunda ikinci dönemin başında, yani Şubat tatilinden sonra mezuniyet programları başlayacak.
Başlayacak. O hocam biz gideceğiz yaptı.
Mezuniyet de ikinci dönemin sonunda olacak. Bir dahaki seneye kalmayacak.
Çok güzel hocam
Bu konu mu hocam?
Eğitim başlayınca bayağı bizi meşgul ediyor.
ya. Çok güzel hocam.
Eğitim teveccüh olamıyor.
Hocam şu konu mu işlenecek?
Şey istiyor. O münazaradaki hürriyet,
Bu konu değil. Bu konu ben şimdi
Ee,
E başlangıç olacak mı?
söyleyeceğim.
münazaradaki şey var ya, aşiret reisi üstadın
hocam ya
Yani
şeyi, konuşması.
yapamaz mı?
O iyi olur aslında.
Çok güzel bir çalışma. Üstadım aşiret kitabı da olabilir artık. E, projeleriniz varsa tiyatro, illa sadece tiyatro sizin değil.
Biz yapalım.
Yani illa Risale-i olması şart mı abi?
Farklı bir aktivite.
Yani dini konular olabilir mi hocam?
Orada mesela
Biraz, biraz
Dini.
O Karasu'nun şeye odaya giriyor ya üstad odasına. Yaka paça doğru kaçıyor.
O da yani böyle çok kısa kısa şeylerle düşünüyoruz. Tevhid delillerini ikna edici böyle kısa kısa tevhid delillerini soru ve
Hocam.
Abi mesela şöyle bak.
cevaplı tiyatroda
O Mar
Abi
kullanıyoruz.
Mar şey Seyran Gerçeği var ya, çok boğdu ya dün tiyatroyu.
karşıya zaten
Nasıl?
kim?
Seyran Gerçeği dün, dün e, tiyatroyu çok boğdu ya.
Evet, aynen.
Bitmiyor.
Çok bozdu abi o sahneyi ya.
hangisi?
Ee,
O arka plandaki
Çok uzatılıyor. Hep herkes kaçtı o sırada arkadaşı. Akademik böyle gidecek dediler. O sırada oturdu ya. Herhalde bitti de kaçtı.
kullanıcı
Ama hocam çok güzel oldu orası hocam.
Ona sonlaştı.
Evet.
Onun e, kısaltılmışını yaptık.
Teşkilatlar değil.
Yani şeyin gerçeği bu. Diyor ki bir tılsım okuyor diyor.
Silahlar değil.
Tılsım okumadan söylemiyor.
Ama çok oturaklı gidiyordu ama. Allah'a iman,
abi
Ee, bununla birlikte sizin bunu dinlediğiniz için mesela ilk yeni gelenleri biz sorduk, yaptık bize.
ahirete iman.
Allah Allah.
çok beğendiler.
Yani çok yerinde olduğunu ve özellikle mesela biz onları dinledik ya, bize
Yok yeni ifade süper abi ya.
Bize külfet oldu.
hocam bitmesini bekliyoruz.
Onlar mı? Ben bitmesini bekliyorum.
Külfet oldu.
Bakın ne olacak sonra diye.
Hocam.
Biz onu dinlediğimiz için bitmesini sadece hareketleri. Halbuki biz onda bir ders vermek istiyoruz.
Hocam akşam Pendik'ten geldiler hocam, bizim oraya geldiler.
Ben Emin'i bekliyorum orada.
Cemaat işte oraya geldiler. Diyorlar çok mükemmel olmuş diyorlar. Daha yani Zübeyir abi falan seviyoruz diyorlar.
Tiyatroyu çok beğendiler ya.
Ben çok
Çok
Arkadaşlar herkes silahla başta çalıştı.
profesyonel olmuş hocam.
Çalışmaları teşvik ediyoruz.
Sanki öyle bir şey
Hocam şey yapabiliriz.
Süper oldu.
olmadı ama ya.
Mesela Abdullah Cevdet'in var yani. Akşam sokarım.
Arkadaşlar teneffüs bitti, derse geçiyoruz. Ee, mezuniyet programının değerlendirmesini ayrı bir
Ha?
O sahne zaten değil.
zaman yapmamız gerekiyor.
Onu yapalım.
Sağ yoldan gidiyorsun.
Ahmet'e ben
Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkeltu alallah deyip gitti. Ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti.
Vay geldi.
Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Bakın, sol yolun tercih edilmesinin sebebi sadece
Serbest.
Serbestlik.
serbestlik için. Yoksa akla ve mantığa uyan bir tarafı yoktur.
Zahiri diye.
Yani benim aklıma burası uyuyor. Çok aklidir, çok mantıkidir, çok maslahatlıdır. Ondan sonra toplum için, insanlık için, beşeriyet için menfaatlidir dediklerinden dolayı değil, sırf serbestlik için, heva ve hevesine tebaiyet için, nefse kulluk ve köle olmak için o yolu tercih ediyorlar. Yoksa bir maslahat için değil, bir saadet için değil.
İşte.
Evet, sol yolu tercih etti. Zahiren hafif, manen ağır bir ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. Ağır bir vaziyette var mı sizde?
Evet, ağır vaziyet.
Hayır, ağır, manen ağır vaziyette.
Evet, manen ağır.
Tamam.
Görünüşte hafif.
Manen ağır vaziyette giden bu adam.
Birisi okurken ağır bir vaziyette dedi de dedim acaba sizdeki öyle mi? Tamam. Evet, zahiren hafif gibi gözüküyor. Yükü yoktur gibi gözüküyor.
Evet.
Fakat kalbime ve ruhuna binler ağırlıklar iniyor. Bunalımlar, stresler, sıkıntılar hep o manevi ağırlıktandır. Yani sağ yoldaki kardeş ise, Müslüman kardeş ise zahiren bir yük altına giriyor işte namazın yükü ama yirmi dört saatten bir saat, fakat manasında öyle bir hafiflik, bir hiffet var ki tarif edilmez diyor.
Bak. İkinci söz. İkinci söz.
Evet, öyle diyor namaz bahsinde. Kalbin ve ruhun ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir yani cisim olarak, maddi olarak büyük bir külfeti yoktur.
Bir saat.
Yani yirmi dört saatten bir saat, hem de o bir saat içerisinde taş, taş taşımıyorsun, yük kaldırmıyorsun. Ee, bir nevi yani bedeni bir eğitim yapıyorsun.
Değil, evet.
Sıhhatli bazı ibadetler yapıyorsun, oruç tutuyorsun.
Tıbbi.
Hiçbir şeyliği yoktur yani. Cismi de o kadar bir ağırlık yoktur. İşte bu adam şu anda hangisini takip ediyoruz?
Sol yola. Ahlaksız olan.
Evet, sağı söyledi, solu söyledi. İlk önce soldaki arkadaşın vaziyetini takip ediyoruz. Sonra sağdaki arkadaşı takip edeceğiz.
İnsan
Ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi.
Boş bir yol.
Dereden tepeden aşması
Yani bütün zorluklar.
Hayatın
Çocuklar.
Artık temel
Evet,
Cenk.
Yılmaz, Mevsim.
çocukluktan, yani yolculukta insan hangi safhalardan aşıyor?
Gençlikten.
Rahmi Mader'den fakire kadar.
Rahmaderden, çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan, inişli çıkışlı bir sürü yola, yani dere tepe.
Evet. Fakirden, feodaldan, zenginden,
Bununla birlikte hayatta da insan bir takım dere tepelerden geçiyor.
Zorlu.
Yani fakir oluyor, zengin oluyor, hasta oluyor, iyileşiyor.
Esas oluyor.
Yani bunlar hep bir dere tepe, inişli çıkışlı hayat yolculuğu demektir. Hayat hiçbir zaman istikrarında monoton bir şekilde gitmiyor. Sürekli dere tepe, iniş çıkış, yokuş gibi şeylerle. Yani hastalık sıhhattir, sıkıntıdır, fırça yemektir, darbe yemektir gibi.
Dayak
Dayak yemektir.
Kafaya
Değil.
Dere tepe diyebiliriz. Buna da diyebiliriz. Gitgide ta hali bir sahraya girdi.
Boş bir olay.
Ay, hiçbir özelliği olmayan.
Boş bir sahra. Bu hali sahrada dünyaya işarettir. Hani yukarıda başta söyledik ya, hakikati dünyayı anlatıyor şu anda.
O zaman şey değil mi abi?
Abi niye hali sağ diyor ki?
Kendi görüşüne göre.
Hali boş mu?
Hali bir sahra.
Boş bir san ova.
Boş değil ki yani, her şey cennet cehennem burada kazanılıyor.
Ama kendine göre.
Bir sürü şey var böyle.
Ha, doğru söylüyorsun.
Sol yol kendine.
Niye boş hakikaten?
Ama sol yolun kendi düşüncelerine göre görüyor.
Evet, niçin hali diyor?
Boş görüyor. Kendi düşüncelerine göre boş görüyor. Yani her şeyi, hayatı.
Ee, güzel görmüyor çünkü.
Boş görmüyor ki.
Ve diğeri de öyle söylüyor. Dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi. Birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki
Kabre giriyor bomboş işte kabir.
Sahradan kasıt
Sahra çölü.
Ova ova. Sana ova.
sahra, müthiş bir sada işitti.
Maksat nedir? Maksat Gençlikten ihtiyarlıktan geçiyor.
Hali bir sahra. Arkadaşlar sahra şu dünya çölüdür diyor. Yani e, onu birinci sözde biraz müzakere olmuştu.
Cennete nispeten mi yapıyor?
Dünyayı çöle teşbih sebebi ve hikmeti nedir? Bir tanesi cennete nispetle dünya bir çöl hükmündedir denmişti.
Evet.
Sahra dünya çölü, hali ha, haliyle e, ne oluyor?
bizim çöle bulan
Çölde hali oluyor. Yani boş oluyor, tenha oluyor. E, hali olmasını şu şekilde de diyebiliriz.
Kimse
E, insan mesela çöle gidince bir hali oluş, tenha ve sessiz oluş hisseder mi? Niçin halidir? Etrafında kimsecikler yok ki müracaat etsin.
Evet, bir iki tane
Bomboş.
Derdini anlatacağı kimse yok.
çalılık var.
Çalı ve diken ağaçlar şeyler olsa dahi onlar o haliliğini, yani o boş oluşunu gidermiyor.
Gidemez.
İnsanda bir kimsesizlik ve vahşet hali hali oluyor.
meydana geliyor.
Vahşet hali ortaya çıkıyor, değil mi?
Yani saklanacak bir yer bulamıyor orada değil mi? Hastanın şeyi.
Yani e, ülfet edeceği menus, bunun zıttı menus, ülfet edeceği alışık simalar göremiyor. Onun için hali geliyor. Şimdi bu noktayı nazarla mesela biz Avrupa'ya bir yerlere gitsek, tanış bir sima görmesek kendimizi çölde hali böyle boş tenha bir yerde hissederiz.
Sıkılırız. Sıkılırız yani.
İşte dünyanın hakikati de din noktasında bakılmadığı vakit böyledir.
Kimse ona yardım etmiyor. Herkes ona ecnebi ve düşman gözüküyor. İşte bu bir hali oluştur. Boştur, tenhadır. Bunu da diyebiliriz. Başka manada gidebilir. Fakat böyle çok inceden gidersek bunu biz
Hocam ama çok gidiyor gerçekten.
Hocam bu dört ders girer şimdi hocam.
Bugün bugün etütümüz var ya abi. Hoca Rafımız gelmedi değil mi?
İkiye iki yapın yani bir şeyler.
Gelecek. Gelecek ama hocam.
Kaydedin.
Gelecek tabii gelecek ya.
Gönderir misin arkadaşlar kaydı?
Ragıp Hoca hangi etütlere gelecek?